Evet arkadaşlar, bugün ön sis farları ile ilgili konuşacağım. Ön sis farları e, hepsinde yok galiba, ya bu pakette S X A paketinde geliyor ya da S X paketinde geliyor olması lazım diye biliyorum. Ön sis farının açılımı, farlar açıkken buraya bastığınız zaman açılır. Yaptığınız zaman kapatılır. Genelde bunlar arkadan soketlerini bağlamıyorlar. Bizimkinde ya bağladılar, soketini takmayı unuttular, tırnağını çıktı ya da bizimkinde bağlamadılar. Ben bu dijital göstergeyi birkaç kere sökmek zorunda kaldım hoparlör bozulduğu için. Onu da o sırada fark ettim, taktım. Şu anda bizim sis farlarımız çalışıyor, aktif durumda. Siz bakacaksınız, eğer buradan bastığınız zaman göstergede şu kenarda çıkan, gördüğünüz gibi bu sis farıdır. Şu şu sis farıdır kenardaki. Eğer o yanıyorsa ama sis farlarınız yanmıyorsa, ya da şöyle söyleyeyim, eğer bunu bastığınız zaman o yanmıyorsa dijital göstergeyi sökeceksiniz. Arkasında soketi var. Onu bulursunuz. Üçlü soket. Bunun arkasına takıyorsunuz. Eğer diyelim ki bunu bastınız, o yandı ışığı. Ancak ancak sis farlarınız yanmadıysa sis farlarınızın büyük ihtimal içi bozulmuştur. İçini ise şuradan gördüğünüz gibi şurada dört tane vidası var. bir, iki, üç, dört. Onu çıkarıyorsunuz. Onu çıkarttıktan sonra orada telli bir yapısı var. O teli attırıp içinden e, halojen farını çıkarıyorsunuz, değiştiriyorsunuz. Ancak diyorsunuz ben fullden sökmek istiyorum. Önce burayı söküyorsunuz. Burayı söktükten sonra ise sis farının iki tarafında tırnaklı. Buradan kastırıp alıyorsunuz dışarı doğru. Hayırlı günler arkadaşlar. Herkese hayırlı sürüşler.